Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar ve benim Z kuşağı takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size ben bu güzel singonyumu tanıştırmak istiyorum size. Ee, sabah bu videomu çekip doğru benim biliyorsunuz her cuma böyle bir resim kursum var. Ee, ve her e, teknik çalışıyorum ben. Ee, bu akrilik e, biliyorsunuz. E, diğeri de sulu boya çalışmalarım ama şu anda e, salonumda, yani çalışma atölyemde e, bunlar var. E, hani benim, benim arkadaşlar biliyorsunuz çalışma atölyem burası. E, ben daha önceki videolarımda hep size diyordum ki kendinize konfor alanları yapın diye. E, yani konfor alanından kastım neydi arkadaşlar? E, konfor alanı burası benim resim yaptığım köşem. Burası da benim kaktüslerimi yetiştirdiğim köşem. Bahçede de sukulentlerim var biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Konfor alanı arkadaşlar, kendi hobini, hobilerinizle ilgili kendinize ait bir alan yaratın sevgili arkadaşlar. Bakın ben kendime böyle bir alan oluşturdum bu evimde. Benim bir de üst katta el işi hobim var arkadaşlar. Hatta isterseniz size orayı da gösterebilirim. Hatta şimdi lafı gelmişken birazcık göstereyim. Daha sonra da bu çiçeğime döneyim. Evet arkadaşlar, burası da benim az önce bahsettiğim hobi odam. Burası da benim diğer konfor alanım. Şimdi e, burada da ya lafın geri gelmişken aslında size göstermek istedim. Yoksa göstermek gibi bir niyetim yoktu. E, bakın arkadaşlar, burası e, bir çatı katı. E, eğer Türkiye'de ev yapmak isteyen arkadaşlar varsa çatı katınızı bu şekilde düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize orada bir hobi alanı oluşturabilirsiniz. Çok sıcacık, çok nasıl diyeyim, huzur dolu bir oda burası. Böyle de bana hafiften köy evini de andırdığı için burayı çok seviyorum arkadaşlar. Buraya mesela bir tek kişilik koltuk almıştım Ikea'dan. Bu yatak alıyor. Açıldığında tamamen tek kişilik bir yatak oluyor arkadaşlar. Burada da yine Türkiye'den gelen misafirler, akrabalar olursa diye yine açılır kapanır Ikea'dan bir kanepe almıştım. Ee, ve e, arkadaşlar şunu göstereceğim. Bakın burada benim tuvallerim var. E, dikiş dikmek için malzemelerim var. İplerim var. Bakın yine burada benim e, malzemelerim, e, dikiş malzemelerim. Ve <laughs> burada da yazdan beri Türkiye'den taşıdığım iplerim var. Ama e, hangilerini Türkiye'den aldım? Şu beyazla e, şeyi, portakal rengini. Bunların hepsini buradan aldım arkadaşlar. Burada çok ip var. Burada herkes el işi yapıyor, örgü örüyor. Bunları da yerleştireceğim. Bunları da Türkiye'den aldım hep. Bakın görüyorsunuz. Bunlarla da kendime hep örgüler örüyorum.
Gibi gibi. Bakın şurada da ne almışım? Simli bir ip almışım yine Türkiye'den. Ee, bu dolapta da benim dikiş malzemelerim var, örgü malzemelerim var. Ve e, burada da mesela bir kaneviçe e, şeyim, panom var. E, bunu da Türkiye'den almıştım. E, bunlar biliyorsunuz e, şablon olarak satılıyor. Siz üstüne işleme yapıyorsunuz. E, bakın e, burada da e, benim e, bahçe, şöyle söyleyeyim. Bahçenin öbür tarafı e, komşumun bahçesi e, ve e, diğer e, komşuların bahçeleri gibi gibi. Komşumun da bir kedisi var. Arada şu komşu yolu var. Oradan bana geçiyor kedicik arkadaşlar. E, burada da benim dikiş makinem var. E, bu alet ne dersiniz arkadaşlar? Bunu gece ben takıyorum. Bu e, mavi bir ışık veriyor. Tüm sinekleri içine topluyor. Sivrisinekleri. Çok çünkü çok sinek oluyor. Yani sinek derken sivrisinek. Bu da benim dikiş makinem arkadaşlar. Dikiş makinemi kullanıyorum tabii ki kendimce. Bazı hobilerim var benim de. Bakın benim bir de böyle bir hobim var. Yeri gelmişken size de bu şirin, güzel hem dikiş odam hem de kafamı dinlediğim bir odam. Bazen akşamları burada işlerimi yapıyorum ya da bazen telefon konuşmalarımı da burada yaptığım oluyor. Burada ne bileyim kendimi huzur dolu istiyorum. Hadi biz hemen çiçek odamıza geri dönelim. Arkadaşlar alt kata inerken bir şey daha göstermek istiyorum size. Bakın orkidelerle ilgili yeri geldiğinde bunu da anlatırım size. Bakın ben bazı orkidelerimi de burada konumlandırdım. Ee, size de bir fikir olsun diye göstermek istedim. Evet. Bu sevgili çiçeğimize şimdi geri dönelim. Aslında benim arkadaşlar çekimlerim hep spontan gelişiyor. Yani böyle konuşurken konuşurken aa tamam onu da göstereyim, bunu da göstereyim, o şekilde gelişiyor. Ee, arkadaşlar bu çiçek nadir e, türlerden. Hani size diyorum ya ben kaktüs, sukulent, orkide ve bazı bazı çiçeklerin özel türlerini alıyorum. Ee, çok da kanalımın amacının dışına çıkmak istemiyorum dedim. Ee, bu çiçeği bana Türkiye'den birçok kişi sormuştu arkadaşlar. Ee, geçen sonbaharda sormuşlardı. Ee, Nilüfer'cim bundan sizin orada var mı? Türkiye'de çok pahalı diye birçok mesajlar aldım. Ee, zaten bu çiçeği Instagram sayfama koyduğumda da zaten demişlerdir Nilüfer bu çiçeği buldu diye. Ee, arkadaşlar bu çiçek e, Syngonium variegated, variegata türü, e, nadir türlerden ve fiyatı da arkadaşlar e, ucuz değil. Yani ben bunu e, bu haliyle e, yirmi iki buçuk euroya aldım. E, ve E, nasıl diyeyim, e, buradaki çiçek e, fiyatlarına göre fiyatı diğerlerine göre daha yukarıda. E, yukarı, yani fiyatının yüksek olmasının en büyük etkeni arkadaşlar bunun nadir türlerden olması. E, bunu ben alalı bayağı da oldu aslında ama e, şimdi bahçede ve aranjmanlarla ilgilenmekten bu çiçeği size anlatamadım, gösteremedim. Arkadaşlar bu markette geldiğinde on tane geliyor mesela bu türlerden. Çok gelmiyor. Çünkü bunlar nadir türler olduğu için satışa da çok çıkmıyor arkadaşlar. Bulunca hemen de almak gerekiyor. Burada da böyle bir durum var. Hani şey diyemiyorsunuz ya bunun fiyatı pahalı, kimse almaz diyemiyorsunuz. Bunun başka bir cinsi daha vardı. O nasıldı biliyor musunuz? O böyle sırf yeşil ve açık yeşilde böyle damar damar desenleri vardı. Ben onu almadım, bunu aldım. Çünkü bu daha bana özel geldi. Arkadaşlar bakın bu türün, ben bu türü de çok araştırdım bu arada, onu da söyleyeyim size. Bunun gövde yapısı da narin, ince dallı. Bunu zaten biliyorsunuz çoğaltmasını. Mesela çelik kesersiniz. Şuralardan çelikler kesersiniz ve ekersiniz, köklenir. Bakın etiketinden de görüyorsunuz burada Rare Plants diyor, nadir türlerden diyor. Sizin için paylaştık falan filan <laughs> yazıyor üstünde. Bakın arkadaşlar bu nadir türlerin aldığımız zaman çok özenle bakmamız lazım. Bu çiçeklerin arkadaşlar salonda büyüyebilmesinin en başrolü diyeyim ben size fotosentez yapabilmeleri. Çünkü arkadaşlar bakın eğer biz çiçeklerimizi yetiştirirken biyolojiyle ilgili bazı konuları da bilirsek, yani nedir fotosentez nedir mesela? Girin Google'dan bakın arkadaşlar, fotosentez yazın, inanın salon bitkilerinizin hepsi çok güzel olacaktır. Çünkü bir işi bilerek yapmak var, bir de yani alışılagelmiş usullerle büyütmek var. Lütfen girin bakın, şimdi artık bilginin hepsi Google'da. Yani bilgiye kapılı olmak bambaşka bir şey, araştırıp öğrenmek, yetiştirmek bambaşka bir şey. Yani kaderine terk etmeyin arkadaşlar. Bakın her aldığınız çiçeğe bakın, ben bakıyorum. Yani neden bakıyorum? Kişisel, nasıl diyeyim, bilgiye açık olmak, öğrenmeye açık olmak sizi hayatta her zaman kazandırır. Bakın bu mesela hayatınızın modellemesidir bu. Ben çiçek anlatırken size kişisel gelişim konuları da mecburen kayıyorum. Çünkü benim kimliğim bu arkadaşlar. Ben iş yerinde de öyleydim. Biz hep devamlı öğrenme üzerineydik. Biliyorsunuz Japon şirketlerinde öyledir. Devamlı öğrenmek üzerinedir. Yani eğer bir insan ben bu işi biliyorum, tamam ben bu işin çok da detayını, tekniğini öğrenmeme gerek yok. İşte bu yaşıma gelmişim, bundan sonra ne yapacağım bu bilgiyi falan. Eğer bu felsefede olursanız arkadaşlar her zaman kaybedersiniz. Çünkü size e, gereksiz bir ego gelmiş olur ve o, o ego sizi bitirir arkadaşlar. Bakın Bu buna çok dikkat etmek lazım. Çünkü baz, bazen insanlar hani hayatlarında belli bir şeye ulaş, ulaştıktan sonra o, o ulaşmanın vermiş olduğu sevinçle gaza gelip birçok şeyi şey yaparlar hayatlarından, kaldırırlar. Halbuki o noktaya gelmelerinin en büyük nedeni araştırma, geliştirme, öğrenme ve kendini ve çevre, çevrendekileri geliştirmedir. Bakın bu sadece kendini geliştirme değil, kendini ve çevrendekini geliştirdir çalışma hayatındaki felsefe. Bu arada bununla da <laughs> değindikten sonra arkadaşlar bakın, en küçük bir ne diyeyim size bir papatya bile almış olsanız, en küçükten kastım hani fiyatı pahalı olmayan küçük bir çiçek bile almış olsanız lütfen internete girin bakın. Yani en sağlam bilgiler bu planten dediğimiz, yani çiçek yetiştiren şeylerin Hollanda sayfalarının kanallarıdır ya da web siteleridir. Onları zaten Google Translate'ten ya da Google Chrome'dan çevirin arkadaşlar. En doğru, doğru bilgileri orada bulacaksınız. Yani e, sırf bazı videoları izlemiş olmak için de izlemeyin. E, siz çünkü e, sizin bu kadar para vererek almış olduğunuz bitkilerinizi e, sadece size doğru bir bilgi verecek olan e, resmi çiçek sitelerinden ya da çiçek ansiklopedilerinden araştırın arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu çiçeğin dedim ya fotosentez yapması çok önemli. Arkadaşlar bakın, bilgiye açık olmak sizin ne kadar kişiliğinizin ne kadar ışık dolu olduğunu gösterir. O yüzden bilimden şaşmayınız. Ben hem bilimi hem de atadan öğrendiğim bilgileri harmanlayarak bu bitkilerimi yetiştiriyorum. Ve gayet de güzel oluyorlar. Şimdi fotosentez için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Bol ışık. Bakın bol ışık. Ben e, bu çiçeğimi burada tutuyorum arkadaşlar ama bu tuvalimi alıyorum. Şimdi ben önüne e, hani çok ışık geliyor. O, oradan kesmek için tuvalimi koydum. E, burada e, konumlandırdım ben bunu. Yani şurada. Burada bu şekilde arkadaşlar büyüyor. Hatta şimdi çekim için de oraya koyayım. Belki e, güneş şimdi e, çok parlıyor ama şöyle bir koyuvereyim. Evet arkadaşlar bakınız. Ee, buradan bol ışığı alıyor. Ee, toprağı kurudukça suluyorum. Şu anda toprağını hiç ellemedim arkadaşlar. Ee, çünkü toprağı iyi bir toprak. Arkadaşlar e, şimdi diyeceğim e, en önemli noktalardan bir tanesi bu çiçeğin yaprağının böyle variegated, yani variegated'ın anlamı arkadaşlar alacalı demek. Rengarenk, alacalanmış yani. Türkçesi budur. Onu da söyleyeyim size. Böyle olması için arkadaşlar bu bitkinin besin besininin dengeli olması gerekiyor. Yani Düzenli beslenmesi gerekiyor ve fotosentezini çok iyi yapması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu bitki fotosentez yapamazsa ne oluyor? Bu desenleri kayboluyor. O yüzden ne oluyor? Mesela nasıl oluyor? Yeşile dönüyor. Mesela yeşil oluyor. O yüzden fotosentezini güzel yapacak. Bakar mısınız şu desenlerine? Suyunu dengeli vereceğiz. Hep sorulan sorulardan bir tanesi. Biz çiçeklerimizi ne zaman sulayacağız? Arkadaşlar çok basit bir konu. Hemen söyleyeyim size, bakın. Yine ben işin bilim kısmına kaçacağım ama arkadaşlar bilim her yerde. Bindiğiniz otobüste, içtiğiniz çayın üretilirken, üretilirken ki o um, üretim bandında şunu söyleyeceğim. Şimdi e, bu çiçeğe suyu nasıl vereceğiz? Toprağı kuruduğu zaman. Toprağı kuruduğunu da nasıl anlayacağız arkadaşlar? E, hani nasıl biz kek pişirirken e, bir tane şiş çubuğunu e, kekin içine daldırıyoruz ve eğer keke, pardon, e, şiş çubuğuna kek bulaşmışsa pişmemiş oluyor. Bunda da arkadaşlar yine çubuk batırın. Bakın çubuk batırın ve e, zaten anlarsınız, çıtır çıtır yapar, ses gelir. E, ve e, tamamen kuruduğunu anladığınızda toprağını sulayın ama çok sulamayacaksınız arkadaşlar. Çok sulamamaktan kastım, e, mesela bu drenajlı bir saksıda ya benim. Su e, alttan çıkmaya başladığında ama böyle şaldır şaldır değil. E, böyle damlamaya başladığında sulamayı keseceksiniz arkadaşlar. E, ve e, buna da salon bitkileri için e, olan vitaminlerden verebilirsiniz. Ben henüz vermedim ama vereceğim. E, Bir de arkadaşlar mutlaka bol ışık alacak dediğimiz gibi direkt güneş almayacak arkadaşlar. Burada benim şimdi bakın hafiften güneş vuruyor ama e, yarı gölge bir güneş vuruyor arkadaşlar. Bakın şuradan. Bakın benim ruj çiçeğim de burada nasıl filizler verdi. Büyümeye başladı bu arada. E, şunu da söyleyeceğim size arkadaşlar. Bu nadir türleri aldığınız zaman hemen e, mesela böyle e, budayıp budayıp e, şey yapmayın, saksılara dağıtmayın. Bırakın bu biraz büyüsün. Eğer siz bunu hemen eğer keserseniz bu bitkiler küsüyor arkadaşlar. Bitkileri küstürmeyin. Yani bunun halk dilindeki küstürme, e, biyolojik anlamdaki ismi de bitkinin e, D N A'sı ile ilgili bir şoka uğraması. Yani D N A'sından kastım şudur. E, şimdi bunun bir bütünlüğü var, görüyorsunuz. Bitki bu şekilde ne yapıyor? Köklerinden e, vitaminlerini gövdesine verirken ne yapıyor? Belli bir D N A'da o köklere, köklerdeki vitaminleri gövdeye pompalıyor diyeyim ben size. Ve bu bitki, düşünün ki siz böyle bir bütünsünüz, işte parmağınızın biri kesildi. Nasıl hissediyorsunuz? Kötü hissediyorsunuz. Bitkiler de aynı arkadaşlar. Yani bir alışsın, şöyle bir büyüsün, serpilsin. Ondan sonra zaten hemen bitkiyi budayıp işte ona ver, arkadaşına ver, şuna ver, buna ver değil. Ya da satış yapacağım diye bu bitkiyi de hemen böyle budarsanız arkadaşlar bitkinizi kaybedersiniz. Evet.
Bugün de bu Syngonium'umu tanıttım size. Variegated türünü. Türkiye'de çok pahalı olduğunu duydum. Hatta bir yaprağına dokuz yüz T L diyenler varmış arkadaşlar. Yani bir yaprak yani şu odunsu bölgeden şuradan mesela nereden şuradan böyle tık diye kesiyorlar. Bu yaprağı alıyorlar, dokuz yüz T L'ye satanlar varmış. Biliyorum çünkü bana mesajlar geldi. Arkadaşlar ben yirmi iki buçuk euroya aldım. Söylüyorum fiyatını size her zaman da. Ee, acaba saksısında var mı fiyatı? Çünkü ben ambalajlarını hep attığım için. Ha, pardon, bakın görüyorsunuz yirmi iki doksan dokuza almışım. Görüyorsunuz yirmi iki buçuk dedim ama yirmi iki doksan dokuzmuş. İyi hatırlamışım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de videomu bu şekilde sonlandırıyorum. Çünkü birazdan hazırlanıp Esmeralda'cığımın yanına resim kursuna gideceğim. Ee, bu yeni tablomda arkadaşlar portrede şey yapıyorum. Bir landscape dediğimiz yani manzara resmi çiziyorum. Umarım bitince de çok beğenirsiniz. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Renkli iyiliklerinizde, huzurunuzla, mutluluğunuzla, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.